Oğlum hadi kalk, okul zamanı geldi. Oğlum hadi kalk, okul zamanı.
Yine mi okul ya? Bıktım şu okuldan. Çek. Senin saat kaç haberin var mı? Bak anne, anne geç kalmışım. Geç kalırsın, saat kırk beş geçiyor. Ya zaten ben be- Anne ben zaten beş dakikada hazırlanırım ya, sen merak etme.
Kayıt.
Hadi beş dakikada hazırlan da göreyim seni. Yavaş baba. Neyse anne ben hazırım, hadi görüşürüz. Oh be canım arkadaşlarım, sizi çok özlemişim. Sizi çok sizi çok özlemişim canım arkadaşlarım. Kanka bizim ders neydi ya, bir söyler misin? Uçuyorsun ya. Kesin. Kanka çok sağ ol ya. Sen olmasaydın valla hiç kimseden isteyemeyecektim. Kanka önemli değil ki ya. Zaten ne olacak oğlum? Hello. Kanka yine maymunlar cehennemine bir tane daha maymun geldi de özelliğini bilmiyoruz valla. Kanka zaten bütün maymunlar ma- bu maymunlar cehennemine doldu. Bir bu mu eksikti ya? Sıfır. Kayıt. Ay siz bana bir şey mi dediniz? Geç yerine. Ders başlıyor ya. Hocam ilk günden ders mi olur ya? Evet çocuklar, dersimiz başlamıştır. Şimdi size bir tane matematik sorusu soracağım, birkaç tane. O zaman söyleyin bana. elli kaçtı? Heh, elli çarpı yüz kaç eder? Hocam söz, söz hakkı istiyorum. elli çarpı yüz beş bin eder. Aferin kızım sana. Senin sözlü notlarını yüksek gireceğim.
La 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 la.
Aa çocuklar bugün çok erken geçti. Neyse yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.